Daha fazla para kazanmak sizi zengin yapmaz. Asıl zenginlik değerlerinizde saklıdır. Çoğu insan ne kadar para kazanırsa o kadar harcar. Geliriniz arttıkça harcamalarınız da artıyorsa gerçek zenginliği asla elde edemezsiniz. Para kazanmak önemlidir. Ancak onu nasıl yönettiğiniz daha da önemlidir. Gerçek zenginlik maddi varlıklardan değil, değerlerinizden gelir. Değerleriniz para yönetiminde ve yaşam tarzınızda size rehberlik eder. Harcamalarınızı ve yatırımlarınızı değerlere dayalı olarak yaparak finansal bağımsızlığa ulaşabilirsiniz. Para yönetimi zenginlik yolunda atılacak en önemli adımlardan biridir. Bütçenizi dikkatlice planlayın. Gereksiz harcamalardan kaçının ve yatırım yaparak paranızı büyütün. Bu stratejilerle finansal hedeflerinize daha hızlı ulaşabilirsiniz. Yatırımlarınızı da değerlerinize uygun olarak şekillendirin. Etik ve sürdürülebilir yatırımlara odaklanmak sadece finansal değil, aynı zamanda manevi tatmini de sağlar. Değerlerinize sadık kalarak zenginleşmek sizi daha mutlu ve huzurlu kılar. Ne kadar çok para kazandığınız değil, onu nasıl yönettiğiniz önemlidir. Değerleriniz sizi gerçek zenginliğe ulaştırır.